Gençler merhaba. Şimdi de kayıt silme işlemini gerçekleştireceğiz. Her zamanki gibi buton ekliyoruz. Buton ismini sil diyoruz. Buton içine giriyoruz. Yine komut satırı oluşturacağız. OLEDB command diyoruz. Komut eşittir new OLEDB command. New OLEDB command. Açtık parantezi. Parantez içerisinde delete from SQL deyimimiz. Delete from tablonun ismi tablo. Where neyi sileceğiz? Yine kayıt numarasına göre silme yapalım. Basit olsun. Eşittir. Buradayken kapattık. Artı dedik. Ne yapacaktık? Convert to int 16 kno nokta text'teki veriye göre silecek. Virgül, bir de bağlantı dememiz gerekiyordu burada. Bağlantı. Parametremizi tam verdik. SQL deyimimizi oluşturduk. Sıra bunu çalıştırmaya geldi. OLEDB pardon komut nokta execute non query diyoruz. Aç kapa parantez belirtiyoruz. Bunu dedikten sonra yine şeyi temizlesin. Temizle değildi. Buton 2 idi tabii ki. Buton 2 click ne diyorduk? This dedik. Buton 2'nin kendisi virgül null gönderdik. Bunu dediğiniz zaman buton 2 buradan çalıştırmış oluyorsunuz. Çalıştırıyorum bakalım. Aa, listele yapmadık. Onu da yapalım, öyle yapalım. Çalıştıralım. Geçtik. Shift F5. Silip silmediğini görebilmemiz için listele çalıştırmamız lazım. Listele dedik. Evet. Şimdi deneyebiliriz. Kayıtlarımızdan 34 numaralı bir kayıt oluşturmuşuz. 34 numaralı kaydı. İçeri boş. Sil diyelim. Bakın gitti. Kaydını sildi diye mesaj da verdirebiliriz burada. 32 numaralı bir kaydımızı yanlış oluşturduk biraz önce. Silelim. Gitti içeri. 5 numaralı kaydımız seçtim. Sil dedim. Aynı zamanda burası da gidiyor. Veri tabanından da güncellemiş oluyoruz. Listelerin içerisinde de görüyor. Silme işlemi de bu kadar gençler. Bunu geliştirebilirsiniz. İşte numaraya göre değil de ada göre silme işlemi yaptırabilirsiniz. Sildikten sonra mesaj verdirebilirsiniz. Silinecek kaydı bulamadıysa, hata veriyorsa işte silinecek kayıt bulunamadı dedirtirsiniz. Try catch bloğunu kullanarak en basit haliyle veri tabanı işlemleri içerisinde sil işlemini bu şekilde gerçekleştiriyoruz.